Hatırlayacağınız üzere Ekim ayında sizlerle İstanbul dışındaki ilk yatırımımız olan DAP İzmir'in lanse etmiştik. Aradan geçen bu sürede DAP İzmir yoğun bir ilgi gördü. Bu noktada DAP İzmir'in tüm sektörde ezberi bozan bir başarıya ulaştığını gururla vurgulamak isterim. Ön talep toplamaya başlayacağımızı duyurduğumuzda henüz satış ofisimizi tamamlamamıştık. Daha ilk günden yoğun bir taleple karşılaştık. DAP klasiği olan satış çadırımızı kurup hızlıca yoğun başvurulara yetişmeye gayret ettik. DAP İzmir'le ilgi gösteren sadece İzmirliler değildi. İzmir'in çevresindeki Manisa, Aydın, Balıkesir, Muğla, Denizli, Uşak yoğun bir ilgi görmek bizi mutlu etti. Hatta İstanbul, Ankara, Adana ve Gaziantep gibi farklı bölgelerden talepler geldi. İşte o zaman bir kez daha iyi ki İzmir'de konut geliştiriyoruz dedik. Biraz da rakamları konuşturalım isterim. Bu süre zarfında satış ofisimize tamamı toplamda 8.000 kişi girdi. Topraktan satış kampanyamızı içinde yaklaşık 40.000 müracaat aldık. Müşterilerimizin isteklerini geri çevirmemek adına henüz lansman dahi yapamadan topraktan satışla çıkan kısa bir sürede 430 konutun satışını tamamladık. Ezber bozmaya devam ediyoruz. Şimdi DAP İzmir'de konut sahibi olmak isteyenlere yeni bir fırsat sunuyoruz. Bu kapsamda 50 ay 0 faiz, 1 yıl kira garantisi sunduğumuz yeni kampanyamızda dileyen herkese %5 peşinatla, yani 14.950 liradan başlayan peşinat ve 2.300 liradan başlayan sabit taksitlerle ev sahibi olma imkanı sunuyoruz. Ayrıca 12 ay kira garantisi sunarak yatırımımızın 10-12 yılda kira geliriyle kendini amorti etmesini sağlıyoruz. İzmir'in güzelliğine yakışır geniş daireleri ve balkonları ile huzurlu bir yaşam vaat eden DAP İzmir'de sunduğumuz fiyat bölgedeki eski evlerden bile şu anda düşük. Şu konuda iddialıyız. Projemizin konumlandığı bölge yakın gelecekte İzmir'in en değerli bölgesi haline geleceğini ve yüksek prim yapacağını öngörüyoruz. İzmir'in verirseniz biraz da izin verirseniz biraz da 2017 özelinde DAP ekosisteminden bahsetmek isterim. Dalga ve Vazakule gibi bitmiş projelerimizde doluluk oranı %95-98 mertebesinde şu anda. Lüks konutta bu denli yüksek doluluk yakalamak önemli bir başarıdır arkadaşlar. Adam Kule'yi 6-7 ay önce teslim ettik. Doluluk oranı şu anda %40'lara geldi. İsmarna teslimlerinde %50'yi geçtik. Bir yıl içerisinde %95 doluluk öngörüyoruz.
AVM'de de %80-85 doluluğa ulaştık. Mart ayı itibarıyla konut tarafında kiralamalara başlıyoruz. Mart ayının sonunda da AVM'nin açılışını inşallah gerçekleştireceğiz. DAP projelerinin en büyük özelliği yaşamın hızlı başlamasıdır. Bu durumda ise yatırımın değerinin katlanarak artmasını sağlıyor, kolayca kiraya verebiliyorsunuz. Hatta siz kiralayamazsanız biz bu işi sizin adınıza üstleniyoruz. DAP Holding olarak iki önceliğimiz var. İlk, müşterilerimize en iyi ürünü sunmak, ikincisi ise ülke ekonomisine maksimum düzeyde fayda sağlamak. 2018 yılında durmayacağız. Projelerimizin teslimlerini gerçekleştireceğiz. Yeni projelerimizin çalışmalarını tamamlayacağız. Yine yoğun bir yıl geçireceğiz. DAP Holding olarak hem ülke ekonomisine hem de istihdama katkımızı sürdüreceğiz arkadaşlar. Kıymetli dostlar, burada bizlerle birlikte heyecanımıza ortak olduğunuzu için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Çok sağ olun.